Görürse balık affetmez. Çok güzel karışıyor burası. Tam levreklik. Şu tarafa atalım arkadaşlar. Şöyle üstten üstten çekelim. Vurduk. Evet arkadaşlar, ilk vuruşumuzu aldık. Şurada vurdu. Ben şuralara atmaya devam edeceğim ama. Şu an güneş çok güzel. Şu an bir şeyler alma olasılığımız çok yüksek. Güneş çıkmaya başladı. Şu tarafa geçelim. Oo, felaket berrak burası. Felaket berrak. Şuraya atalım. Tam kayanın üzerine değil de. Aldık arkadaşlar. Oo, levrek aldık. Yo, sargoz almışız. Nasıl zıpladı? Güzel sargoz ama. Ho ho, çıldırma, gel buraya gel. Hop. Evet, aldık arkadaşlar bir sargoz. Çıldıra çıldıra sahilde aldı, zıplaya zıplaya. Gördüğünüz gibi güzel bir sargoz kandırdık. Boyutu gayet güzel. Boyutu gayet güzel arkadaşlar. Göstereyim. Hemen devam ediyorum. Hızlıca arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim. Vurdu. Hadi. Arkadaşlar tam levrek yeri ya. Şurada yakında birazcık bu şekilde yapmamın sebebi de biraz levrek için. Levrek genelde yakında dolaşıyor. Aksiyona yapışıyor birazcık aksiyon gördü mü. Bak vurdu. Hadi. Gümüş vuruşuna. Aha. Gümüş vuruşuna benziyor bu arkadaşlar. Güneş birazcık çıktı. Daha felaket balık yapmaya başladı. Şuraya atalım yine.
Aldık mı? Aldık arkadaşlar. Aldık. Güzel bir sargoz aldık. Güzel bir sargoz geliyor. Çok çekiyor. Bunun kafayı çıkarmamız lazım. Çok çırpınır. Bu kafayı çıkarmamız... Oo, çok güzel sargoz. Güzel. Güzel güzel güzel. İri sargozlar şu an aktif. İri sargozlar şu an aktif. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir sargoz aldık. Devam edelim. Hızlıca hemen. Evet arkadaşlar, gümüş bu. Orada gümüş vuruyor. Şu ileride inanılmaz oynak var. Yine ileride bayağı bir oynak var. Oraya batalım şöyle. Tam yerine attık. Çok güzel attık. Bakalım. Ya şu an her şey olabilir burada. Ama ben levrek istiyorum dediğim gibi. Şöyle güzel bir levrek alsak. Tam levrek havası, tam levrek suyu. Oo, buralara kadar oynaklar başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu atış size gelsin. Şimdi size bir sargoz yakalayacağım bu atışla. Benden size gelsin. Şans getirsin. Aldık mı? Aldık. Kaçta arkadaş aldık şimdi. Sargoz mu bilemem ama bir şeyler aldık. Bakalım. Lagos <laughs> aldık arkadaşlar. Yo. Bakalım ne aldık. Bu balık size ama. Demiştim sargoz mu bilmiyorum ama bu balık size olsun arkadaşlar. Evet, size gelsin. <laughs> Demiştim arkadaşlar. Bu balık size gelsin. Yakalayacağım demiştim. <laughs> Gene demiştim demiştim. Evet, demiştimlerle dolu bir sabah suyu. Çok güzel, aksiyonu bol bir sabah suyu. Herkese denk gelir inşallah. Merayı bilmek önemli işte. Kayaların içine içine atmak önemli. Bu balık size arkadaşlar. Bu balığı tabii ne yapıyoruz? Salıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım git. Ya diğerleri kadar iyi değil bu. Hadi bakalım devam edelim. Evet, bakalım.
Şurada bayağı bir ya istavrit ya bir şey kovalıyor balıkları. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Bu atıştan ümitliyim. Evet hadi. Vurdu. Devam edelim. Felaket var, balık var şurada. Oynak var. Ama küçük bir şeyler. Büyük bir şey değil onlar. Sardalya tarzı bir oynak. Evet bakalım. Evet devam edelim arkadaşlar. Devam edelim avlanmamıza. Tam şurada kayalar var. Kayaların içine atacağım. Oynaklar da var tam kayanın bittiği yerde. Bakalım buradan çok ümitliyim. Aldık arkadaşlar. Aldık, geliyor. Bu balığı ekibe, ekibime armağan ediyorum arkadaşlar. Onlar biliyorlar kendilerini. Gel artık gel. Yan giren bir sargoz yakaladık büyük ihtimalle. Gel. Gel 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 gel. Gel. Kafanı çıkar dışarı da bir atayım seni sağ tarafa gel. Oo gel, yan yakalamışız aynen. Şöyle. Ekip siz kendinizi biliyorsunuz. En yakın zamanda gene balıkta buluşalım. Evet salıyoruz bunu. Hadi bakalım git büyü gel. Devam edelim. Ve bu sabah suyunda herkese selam olsun yapıyoruz.
Selam olsun yapıyoruz. Bakalım. Aldık arkadaşlar. Aldık, geliyor. Geliyor bir sargoz daha. Hadi bakalım. Çıkar kafanı. Çıkar çıkar çıkar. Evet, bir sargoz daha aldık arkadaşlar. Bu sabah güzel sargoz yapıyor. Hava köpüklü. Bakalım. Yok. Bu da iade. Arkadaşlar daha önce yakaladığım bir sargoz. Bakın. Şurasında bir yine saldığım bir sargoz. Yine almışız. İşte bunlar sonra büyüyecek. İnşallah. Yumurtlayacak. Git bakalım. Oo, dıpır bırak beni, tamam. Hadi devam edelim. Gitar, gitar, İşte arkadaşlar balık yapıyor, bırakıyoruz balık yapan yeri mecbur. Sırf şu levrek uğruna ha. Buralarda levrek. Ha, yakaladık arkadaşlar. Oh. Oo, çok iyi bir sargoz aldık arkadaşlar yakından. Güzel. Güzel son atışlarımızda. Tabii sargoz kandırdık. Yakında geldi. Boğazına girmiş zaten. Gözüne de girmiş. Evet, hemen devam edelim.